22 Nisan iddaa tahminlerine hepiniz hoş geldiniz. Bugün bültenden sizler için 5 adet maç yorumlayacağım. İlk maçımız 12.45'te başlayacak olan MacArthur Melbourne Victory maçı. Benim bu maçta 2 adet tahminim var. İlk tahminim 1.46 orandan karşılıklı gol var. İkinci tahminim 1.52 orandan 2.5 üst. İdeal kuponlarımıza 1.52 orandan 2.5 üst seçeneğini alacağız. İkinci maçımız Çaykur Rizespor Fenerbahçe mücadelesi. Son dönemlerde formda bir Fenerbahçe. Puan durumuna bakarsak 62 puan ile ikinci sırada bir Fenerbahçe, hemen arkasından 61 puan ile Konyaspor yer alıyor. Benim bu maçtaki tahminim deplasman ekibi bu maçı kaybetmez. 1.52 orandan maç sonucu 2. Emmen Roda mücadelesi. Benim bu maçtaki tahminim 1.38 orandan karşılıklı gol var. Her iki takım da formda. Huddersfield Barnsley mücadelesi. Huddersfield'in son 5 maçında 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 adet mağlubiyet yaşadı. Barnsley ekibi ise son 5 maçın 3'ünde mağlubiyet, ikisinde beraberlik yaşadı. Benim bu maçtaki tahminim maç sonucu 1. Bunun da oranı 1.39. Oran yükseltmek isterseniz maç sonucu 1, 1.5 üst. Bunun da oranı 1.71. Son maçımız Tenerife Huesca mücadelesi. Tenerife'nin son 5 maçı 2 galibiyet, 2 mağlubiyet, 1 beraberlik. Huesca'nın son 5 maçı 3 galibiyet, 2 beraberlik şeklinde sonuçlanmış. Benim bu maçtaki tahminim karşılıklı gol var. Bunun da oranı 1.80. Kombinimize gelirsek kombinimizin ilk maçı MacArthur Melbourne mücadelesi. Benim bu maçtaki tahminim 2.5 üst 1.52 orandan. Kombinimizin son maçı Çaykur Rizespor Fenerbahçe mücadelesi. Maç sonucu 2. Bunun da oranı 1.52. Hepinize bol şans dilerim.